Herkese merhaba. Aylar sonra sonunda YouTube'a geri döndüm. Tabii ki bu gidişimin bir sebebi ve bir açıklaması var. Öncelikle onları yapıp daha sonra da yine YouTube'a kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Instagram'dan beni takip edenler biraz bu durumdan haberdarlar. Onun dışında da beni uzun zamandır takip edenler tahmin edebiliyorlar zaten neden bu kadar ara verdiğimi. Tekrar TUS sınavına hazırlanmak istediğim için YouTube'a biraz ara vermem gerekti. Ve bunun çok ani olması gerekti. Bu şekilde olması benim çok planladığım bir şey değildi ama işler bu şekilde ilerlediği için böyle ani bir ara vermem gerekiyordu. Yani bir size açıklama vesaire yapamadım o konuda, çok üzgünüm ve vicdanım rahat değil ama olaylar böyle geliştiği için böyle oldu. Şimdi önce size bir borçlu hissediyorum kendimi bu durumu açıklamak için. Hani neler oldu, neler yaşandı vesaire diye. Ben geçen Nisan'da TUS'a girmiştim biliyorsunuz ki ve o sınavda çok güzel bir yeri kazandım. Ve aynı zamanda da kazanmadan önce belli bir süre, kazandıktan sonra uzmanlık eğitimine başlamadan önce belli bir süreç geçiyor. O sürede de ben Çeşme Devlet Hastanesi'nde zaten mezun olduğumdan beri çalıştığım Çeşme Devlet Hastanesi'nde pratisyenlik görevine devam ediyordum. Ve oradayken hani her şey fakültedeki gibi değil. İnsan fakültede okurken, üniversitede okurken yapacağım meslekle ilgili tabii ki bir hedefleri vesaire belirlenmiş oluyor ama tam birebir ne yapmak istediğini bazen seçemeyebiliyor. Ben de orada çalışırken istediğim şeylerin yaptığım, kazandığım yerden biraz farklı olduğunu fark ettim ve keyif aldığım şeylerin, istediklerimin farklı olduğunu fark ettim. Ve radikal bir kararla sınava tekrar hazırlanmaya karar verdim. TUS, ya bilenler bilir, biraz çok yorucu bir süreç. Çok böyle insanın bütün vaktini, enerjisini, böyle her şeyini emen bir sınav. Ben öyle tanımlıyorum. Gerçekten böyle Harry Potter'daki ruh emiciler gibi bir sınav bence TUS. Ve zaten TUS'a hazırlanırken hani benim açımdan en azından öyle. Hani çıkıp burada video, mutlu mutlu video çekmek falan biraz benim için hayal. Çünkü gerçekten odaklanmanız gereken ve her şeyinizi verdikçe isteyen bir sınav. Yani öyle günde şu kadar saat çalışayım, 3 saat çalışayım, 5 saat çalışayım, geri kalan 3 saatte şunu yapayım falan denilecek bir sınav değil. O yüzden de tamamen hazırlanmam gerekiyordu. Tamamen ara verip diğer hayatımdaki şeylerden vazgeçip TUS hazırlanmam gerekiyordu. Aynı zamanda da geçen sefer Çalışırken TUS'a hazırlanmıştım. Bu sefer yani o ayrı bir yorgunluk, nöbet tutup ders çalışmak vesaire. Tamamen hani görevimden de istifa edip ders çalışmaya karar verdim ve o sırada işte Çeşme'deyken görevimden istifa ettim. İstifa süreci, istifadan sonra geri Ankara'ya taşınmak vesaire. O sürede zaten video koyamamıştım ve aradan zaman geçmişti ve ben artık hani TUS'a yavaş yavaş odaklanmaya başlamıştım. Hem aradan belli bir zaman geçtikten sonra video yapıp işte böyle böyle hani ben biraz ara vereceğim vesaire gibi bir açıklama yapmanın çok manası olduğunu düşünmedim ve zaten işte TUS benim enerjimi emmeye başlamıştı.
Açıkçası
Çok da öyle bir açıklama yapacak enerjim de kalmamıştı. Ve ben de Nisan'a kadar her şeyi askıda bırakmaya karar verdim. Ve böyle ani bir ara verilmiş oldu işin açıkçası.
dedim.
Instagram'dan vesaire yorum yazıp destekleyen insanlar, her durumda beni destekleyen insanlar var. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sürekli hani neredesin, ne yapıyorsun sorular, işte senin yanındayız inşallah sınavın iyi geçmiştir. İnanılmaz motive edici ve mutluluk kaynağı böyle insanların olması. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için her zaman ve hani ne kadar ara versem de her türlü desteğinizin benimle olduğunu bilmek çok güzel bir şey. Şimdi nereden başlasam, nereden olsa gerçekten kafam çok karışık. Öncelikle bir sorular videosu yapmak istiyorum. Çünkü bu hani sınav sürecini ya da genel olarak neyi ne kadar merak ediyorsunuz bilemiyorum. O yüzden hani bu videoda anlatıp anlatıp böyle sizi baymak istemedim. O yüzden sorularla ilgili ayrı bir video, hani bu süreçte ne yaptım, nedir, ben genel olarak benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler vesaire. Onu hatta Deniz Kıyısı kanalında bir video yapmayı düşünüyorum. Geçen sefer bir canlı yayın yapmıştık. Canlı yayında ben çok verim alabildiğimizi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yorumlar alt alta geliyor. Hani yorumları oku, aradan bütün yorumları okuyamıyorum. Yine bir karmaşa oluyor gibi geliyor bana. Sizi orada hani yorum okurken bekletmek istemiyorum. Bir karmaşa oldu bence o canlı yayında. O yüzden bilemiyorum yani, isterseniz tekrar bir canlı yayın da yaparız. Hani sorularınız, bu süreç nasıl geçti, sınavla ilgili merak ettiklerinizle ilgili bir video yapmak isterim, yapmayı düşünüyorum siz de isterseniz eğer. Onun dışında da genel olarak da istediğiniz, sevdiğiniz videoları aşağı yazarsanız onlardan başlamak istiyorum.
Bu kadar
Ara verdim madem, başlarken sizin istediğiniz, sevdiğiniz videolarla başlamak istiyorum. İlk videoları siz seçin. Neler yapacağımıza beraber karar verelim. Yani süreç böyleydi. Hala daha 2 gün geçti TUS'un üstünden. Çok fazla dinlenip daha kendimi yenileyemedim açıkçası. Yani biraz hala o TUS'un yorgunluğu üzerimde ve aylardır ara vermenin heyecanı ve acemiliği de var bu videoda. O yüzden Umarım hatalarımı mazur görürsünüz. Yorumlarınızı, fikirlerinize her zaman önem veriyorum ve merakla da bekliyorum. Lütfen videolar altını yorumsuz bırakmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrar daha uzun, eğlenceli, bilgi verici videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.